Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin TV kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Can Yaman'dan yepyeni görüntüler geldi. Hayranlarıyla birlikte olan bu fotoğrafları ben de sizler için video halinde bir araya topladım. Can Yaman İtalya'da büyük bir hayran kitlesi tarafından çok seviliyor. Nereye giderse gitsin hayranlarının izdihamıyla karşılanıyor. Can Yaman'a dair her şeyden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutun. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.